Sabah sabah.
Hani beni aramayacaktın?
İşle ilgili ve çok kısa.
Dinliyorum, söyle.
Dün Kaya ve yönetim kurulundakilerle konuştum. Etik kurulla ilgili.
Dünyanın öbür tarafındasın ama bayağı sıkı takip ediyorsun kliniği.
Efsun, etik kurul bizim sürekli yaptığımız bir uygulama. Orada doktor çıkar, derdini anlatır. Bir hatası var mı, dava riski var mı bakarız.
Bir hatası yok Emir'in. Dava riski de yok. O yüzden kurula gerek de yok.
Ya Emir bu konuda çok gurur yapıyor. Gereksiz bir gurur yapıyor. Onun tek derdi her konuda mükemmel olmak. Herkes hata yapabilir. O da yapabilir.
Hata yok diyorum. Bir hata varsa onu da ben yaptım. O raporlara düzgün bakamadım.
Hasta onun hastası. Bırak kurula çıksın, derdini anlatsın, şüphe bırakmasın. Farkında değil ama bu onun iyiliği için.
Yapamam. Onu karalamaya çalıştığımı zanneder.
Efsun. Bak bunu sana söylememem lazım ama sen istesen de istemesen de o kurul bugün toplanacak.
Öyle mi?
Kurulu sen topla, saygı kazan. Sonradan da Emir'in gönlünü alırsın. Patronluk böyle bir şey. Ve seninle patronluk yapman için anlaştım, hatırlatırım.
Bir daha beni arama. Alo Semih Bey merhaba. Efsun Armağan ben. Ödül töreninde tanışmıştık. Ortağım Emir Demirhan'la ilgili etik kurulun toplanmasını talep ediyorum bugün. Gereğini yaparsanız. Teşekkürler.
Çok yoğunsunuz biliyorum. Bu yoğunluğunuzda bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum Emir Bey.
Ne demek, rica ederim. Benim için zevkti.
Sayenizde erkeklerin de en az kadınlar kadar estetiğe düşkün olduğunu öğrendik.
Bilinmeyen bir gerçek.
<laughs> Peki sizde hiç estetik var mı Emir Bey?
<laughs> Hayır yok. Ama ihtiyacım olursa yaptırırım.
Ama estetik yaptıran biri ben estetik yaptırdım demez tabii ki. Size nasıl inanalım bu konuda?
İyi bir estetik cerrahı sorun. O anlar.
Peki son bir soru. Kadınlar. Kadınlarla aranız nasıl Emir Bey?
Emir Bey?
Kadınlar?
Hı hı, kadınlar. Hayatınızda hep kısa süreli ilişkiler olduğu söyleniyor. Yani özel bir ilişkiye yer olmadığı konuşuluyor. Bu doğru mu?
Evet. Bu doğru aslanım. Ama benim tek ilişkim işimle. İşimi en mükemmel şekilde yapmak ve sürekli gelişmek. İşte benim tek aşkım bu.
Yani bir ilişkiniz olduğunda kafanız karışır, işiniz aksar, öyle mi?
Aslına bakarsanız aslanım, bu daha önce başıma gelmedi.
Peki ya aşk?
Aşk.
Hı hı.
Aşk arıyorsanız peri masalları okuyun, romantik komediler izleyin. Güzellik peşindeyseniz bana gelin, beklerim.
<laughs> Anlaşıldı. Anlaşıldı. Çok teşekkür ediyorum Emir Bey.
Rica ederim, ne demek?
Ona da uzanabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Efsun sık sık gelir mi buraya?
Neredeyse her sabah Efsun'un atlara olan aşkı sonsuzdur. Kaydın kopyasını size gönderirim.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pardon.
Hı hı.
Günaydın Canan.
Ah, günaydın hocam. Neredesiniz?
Dışarıdayım, ne oldu?
Hocam etik kurulu toplanıyor da sizin için. Efsun Hanım istemiş.
Bir atınızı alıyorum.
Tabii.
Ben de sana gelecektim. Düşüncelerimi, sözlerimi toplamak için geldim buraya.
Benim için gurur meselesi olduğunu bile bile, cerrahlığımın sorgulanacağını bile bile bunu bana nasıl yaptın? Ben sana benden bu kadar nefret edeceğini ne yaptım Efsun?
Emir seninle bir ilgisi yok. Ben mecbur kaldım.
Mecbur kaldın. Efsun, amacın ne? Amacın ne? Söylesene, neden oyunlar oynuyorsun bana?
Oyun falan oynamıyorum Emir, inan bana lütfen.
Bir öylesin, bir böylesin. Bir geliyorsun seni klinikten attıracağım diyorsun. Bir yakın davranıyorsun. Anlamıyorum ben seni. Ne istiyorsun sen benden? Efsun, bana söz vermiştin.
Emir, ben sana zarar vermem. Oyunlar oynamam. Hele dün geceden sonra.
Dün geceden sonra ne? Dün gece neydi senin için?
Seni kurula çıkarmak istemedim. İstemiyorum Emir. Ama yönetim kurulu, Pervin Hanım, baban. Baban istiyor.
Babam.
Beni suçlamadan önce bir düşün. Durumuma bak. Babam bile seni o kurula çıkarmak için...
O benim babam değil.
Ne? Değil mi? Emir! Emir!
Ay, evet haklısınız hanımefendi ama kendisi yurt dışında çok önemli bir ameliyata gittiği için.
Zamanımız boşuna gidiyor şu anda.
Hanımefendi şöyle yapacağız. Tamam. Evet ama ekstra bir durumumuz var. Yani kendisi çok önemli bir ameliyat, çok önemli bir ameliyat var.
Sebebi nedir peki? Bir sürü zaman harcıyoruz, buraya geliyoruz.
Anlıyorum. Çok haklısınız. Rica ediyorum ama beni bir dinlemeniz lazım.
Emir Bey asla imkan etmez. Evet, gerçekten bir sebebi olmalı yani.
Şöyle bir durum var. Kendisi
Emirsiz ilk gün. Bakalım daha neler olacak.
Telefonlara çıkmıyormuş.
Çıkmaz tabii. Ben olsam ben de çıkmam.
Haber var mı?
Yok. Evine uğradım sabah. Yoktu evde. Nerede acaba?
Sen bak bakayım bana. Sen gece hiç uyumadın mı? Gözlerinin altı mosmor olmuş.
Ya uyudum. Mışıl mışıl uyudum. Çok erken yattım. Belki de ondandır.
Bir şey diyeceğim.
Canan denen kadın var ya, 17 yıldır burada çalışıyorum dedi. Bunlar deneyimsiz birini işe almazlar. Bence bu kadın 50 yaşında falandır.
Yok artık. Taş çatlasa 30 derim.
Ama ben demem.
Aa ben derim. Derim ben. İyi işçilik. Emir iyi iş çıkarmış.
Yani.
Ay aman neyse hadi. Tek başıma patronlukta ilk günüm. İşimize gücümüze bakalım biz.
Halledersin sen.
Hallederim herhalde.
Dik dur.
Hallederim. Tamam hadi görüşürüz.
Halledeceğiz.
Al bakalım.
Efsoş.
Binnur.
Dışarıda hastalar sabırsızlanıyor. Ne zaman alacaksın?
Az kaldı az. Vallahi imza atmaktan parmaklarım yamuldu.
Evet Efsun Hanım. Şunları şöyle bırakıyorum. Acil çünkü bunlar halledersiniz. <clears throat>
Hastam var ya, hasta bakamıyorum ben.
Vallahi bir şey diyemeyeceğim Efsun Hanımcığım, biliyorsunuz idari işler beklemiyor.
Beklemiyormuş.
Efsun Hanım, odanızda hasta bekliyor.
Merhabalar. Merve Hanım hoş geldiniz.
Efsun Hanım, pardon. Yurt dışından bugün Emir'e gelen hastalar var ameliyat için. Ne yapalım, arayıp duruyorlar.
Otele yerleştirin, ben hepsini tek tek ararım.
Tamam. Kolay gelsin.
Hemşiremi çaldığı yetmedi, bir de önlüğümü değiştirmiş. Önlüğe bak, daracık. Ben bunda nasıl operasyona gireyim? Kendi de böyle giyiniyor demek ki.
Malzeme var. Öğleden sonraya kadar kesin hallederiz.
Kas var.
Sisteme giremiyorum ben. Teknik ekip çağırdım, gelmiyorlar. Hasta bilgilerine erişemiyorum. Ben nasıl çalışabilirim?
Yemekhanenin havalandırması bozuk. Ben hastayı sokuyorum, havalandırması bozuk. Ben burada kadına nefes terapisi yaptırmaya çalışıyorum. Kadın mis gibi musakka kas var.
Canan, Emir sempozyuma geliyor mu yarın?
Aa, belki gelir, belki de gelmez.
Ama çok açıklayıcı oldu bu. Bu kadar bilgi verme. <laughs> Bir şey daha soracağım.
Emir hem bu kadar çalışıp hep idari işleri nasıl hallediyordu?
Yani şöyle söyleyeyim, Emir Bey sabah erkenden kalkıp idare işlerini evinde hallettikten sonra öyle hastaneye gelir.
Ondan öğlen geliyordu. Ay ben onu yan gelip yatıyor sanıyorum.
Efsun Hanım size şu kadar söyleyeyim. Yani şu dünyada asla yan gelip yatmayan tek insan Emir Bey olabilir.
Peki niye burada değil de evde hallediyor o işleri?
Efsun Hanımcığım yani sizin de bildiğiniz gibi cerrahlık gayet dikkat gerektiren bir iştir. O da dolayısıyla bölünsün, konsantrasyon dağılsın istemiyor.
Çok zekice. Bayağı mantıklı. Keşke bunları sabah sorsaydım.
Keşke.
Mesai bitti. Neyse görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Emir. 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 Emir.
Merhaba Efsun abla.
Burcu, canım Emir abin orada mı?
Hayır gelmedi.
Tamam, gelince bana haber verir misin?
Tamam ararım.
Neredesin Emir ya? Neredesin? Alo? Babacığım nasılsın? İyiyim babacığım, iyiyim ben de. Ne olsun işte. Koşturuyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Tavla mı? <laughs> Recep abi bilerek yeniliyor sana. <laughs> Geldiğinde vereceğim o tavloyu kolunun altına, görürsün. <laughs> Bir tanem benim. Tamam babacığım. Sen iyisin değil mi? Sağlığın her şey yolunda. İyi, iyi. Tamam babacığım, öpüyorum çok. Kendine iyi bak. Konuşuruz yine. Ben seni ararım. Bay bay.
Bütün büyük hastaneler, yurt dışından konuklar, en iyi doktorlar. Aa, sağlam sempozyum ha, iyi para harcamışlar.
Evet evet. Stanford'dan hocalar da geliyor ama Allah'tan benimkiler yok.
Ay var ya, senin Amerika'da okumuş bir estetik cerrah olduğunu bir bilseler. Ah, çeneleri nasıl yamulur. Zor tutuyorum kendimi, zor.
Sakın Binnur, tamam sakın.
Aman iyi tamam, öf. İnsana bir hava attırmıyorsun şöyle ağız tadıyla.
Atma atma, boş ver, atma.
Bir bakıyorum da asistanıyla gelen de bir tek sen varsın. Başka kimse gelmemiş.
Sen benim asistanım değilsin. Sen benim kardeşimsin. Ben nereye sen oraya.
Ya aşkım.
Hı.
Neye bakınıyorsun sen? Eriği mi özledin?
Bana ne Erik'ten, bana ne Emir'den Binnur. Ben manzarayı seyrediyorum. Bak şu çimleri, bak şu heykel. Ay nasıl güzel bir heykel, nasıl güzel işlenmiş. Nasıl bir işçilik.
Bak bak, manzara sana doğru geliyor.
Ah!
Bu da iyi işlenmiş, iyi.
Emir?
Efsun.
Nasılsın, iyi misin?
Bomba gibiyim, keyfim yerinde. Sen nasılsın?
Bomba gibisin, keyfin yerinde.
Hı.
Geçen gün biraz bunalımdaydın sanki.
Ha, bunalım pek bana göre değil. Biraz gezdim dolaştım, keyfim yerine geldi. Nerede ekip?
Odalarındalar.
İyi, ben de bir üzerimi değiştireyim. Hadi. Ciao.
Çağ mı?
Çal.
Buna ne olmuş? Ne bu? Ha? Ne olmuş buna? Kafayı mı yemiş? Bu ne olmuş?
Nesi var ya, gayet neşeli bence.
Kaç gündür peşinde koşuyorum bu beyefendinin ben. Gece gündüz kapısını çalıyorum, arıyorum, açmıyor. Ben sabahları kadar uyumuyorum ya ben Emir'e ne yaptım diye diye. Vicdan azabı çekiyorum ben. Ama o ne yapmış? Takılmış. <laughs> Keyfi yerindeymiş, bomba gibiymiş. Bak bak bombastiğe bak sen. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne şimdi? Ha? Bu ne demek şimdi?
Valla ben bir şey derim de demeyeyim şimdi.
Adama bak ya. Gezmiş dolaşmış. Gez sen. Dolaş sen tamam. Dolaş. Ben de burada kendimi... Ay yeter tamam sıkıldım. Sempozyuma kaç saat var?
2-3 saat var.
İyi vakit var. Gel havuza girelim. Ateş bastı beni hadi. Aa.
Hey Efso ateş bacayı sarmış da. Neyse.
Sizi burada görmek çok büyük bir onur. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. İçeride görüşmek üzere. Buyurun.
Baba.
Emir,
Merhaba.
gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştım.
Konuşmacısı oldum, böyle dev bir sempozyumu kaçıracağımı düşünmedin herhalde.
Doğru. Yani gelmeseydin çok amatörce bir davranış olurdu ki bu sana hiç yakışmaz. Emir, bir ara şu etik kurulla ilgili konuşalım olur mu? Hı?
Biliyor musun baba? Beni uzaklaştırma kararını uzun uzun düşündüm. Neden böyle bir şey yaptı, neden beni uzaklaştırdı diye. Seni anlıyorum. Sen doğruyu yaptın, haklıydın. Teşekkür ederim. O yüzden rahat ol. Hadi görüşürüz.
Şirincim eğer yanlış anlamazsan millete ketojenik şeyler söylüyorsun da şu anda sen ikinci porsiyonu yiyorsun. İki tane kuzuyu gömdün karşımda.
Ben hiç hayatımda diyet yapmadım ki. Sana şöyle söyleyeyim, benim metabolizmam insan metabolizması değil. Ne yersem anında sindiriyorum.
Ye o zaman halkadan da al ondan. Halkadan da ye.
Arkadaşlar Meleğin hepinize selamları var.
Aa çok selamlar Melekciğime, çok selamlar.
Melek kim?
Nasıl melek kim? Oha artık iş arkadaşının karısını da tanı artık Şirin. Bu kadar duyarsız olma. Böyle tanışma olmaz. 100 kere tanıştın kadınla.
Ha, yok o bende bak. Tamamen silmişim demek ki.
Benim karımın adı ne?
Ne? Yaşar'ın karısı yetiyor bana.
Ayrıldıktan sonra da Yaşar'ın karısı diye suratına söylersin. 2 haftadır konuşuyoruz ayrılacağız Leyla da Leyla diye. Hiç aklında kalmadı mı yani? Acaba diyorum bu yediklerin bünyeye giriyor da kalpten mi geçmiyor? Çünkü erkeğin kalbine giden yol var da acaba senin var mı?
Nasıl oğlum öyle bütünsel çalışıyor bu nasıl geçmeyecek kana?
Değil mi?
Sana diyor ki kalpsizsin diyor, duygusuzsun sen diyor.
Ha, anladım. Tabii şimdi tıbben yediklerimiz duygu dünyamızı etkileyebilir. Özellikle senin gibi depresyona yatkın bir bünye ise tetikleyicisi olur yani. Ama benim bağışıklık da tavan.
Maşallah genç.
Emir gelmiş doğru mu? Buradaymış. Olay falan çıkmasın. Benim burada olduğumu biliyor mu acaba? Keşke gelmeseydim ben.
Geliyor. Emir buradayız.
Arkadaşlar, ne haber? Keyifler yerinde mi?
Ne yapalım?
Hoş geldin.
Renkli renkli drinkler.
Ömer abi.
Hoş geldin.
Meteciğim nasılsın?
İyi, sen?
İyi. Sabah sporumu yapamadan bindim uçağa. Enerjim yüksek.
Ha.
Havuza gireceğim. Gelmek ister misin?
Havuz bana klor, göz kırmızı yakıyor. Evet.
İyi. Fikrin değişirse bekliyorum. Hadi bekliyorum sizi de.
Ha.
Hadi gelin oraya.
Aferin bak Emir'e. Nasıl hemen toparladı kendini?
Oy. İyi ki geldik ha.
Tadına baktın mı sen? Hiç içmedin.
Ha, içeyim kanki.
İç kanki.
Oo.
Ne o aha?
Yaradana kurban be. Oha, oha, oha.
Oha, oha. Ne oha? Ben Amerika'da kaç tane yaptım bunlardan biliyor musun sen? Ya sen bana herhangi bir adamı getir. Ben sana 3 günde Emir Demirhan yapayım.
Peki ya o bakışlar, ya o gülüşler, ya o mavişlik, onları da yapabilir misin? Yapamazsın bence.
Yeter be. Bak önüne.
Tamam ya.
Yedin yedin. Merhaba, hoş buldum. Yani tatlı ekşi bir şeyler olsun. O ananaslı mı?
Evet.
Tamam, o olsun.
Tabii efendim.
Bol buzlu olsun. Şöyle serin serin ferahlayalım. Çok sıcak hava. Kaç derece bugün ya? Şansımıza da.
Sıcak bastı galiba.
Ha, yo <laughs> gayet iyiyim ben. Çok iyiyim. Çok serin burası, hatta ben üşüyorum gerçekten. Neyse. <laughs> Müsaitsen sempozyumdan sonra biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Akşam 7'de yemek yerim.
Yo, öyle büyük bir organizasyon yapmayalım. Ayaküstü konuşalım, sonra dağılalım gidelim.
Ne bileyim, birkaç gündür benimle konuşmaya çalışıyorsun ya. Önemli bir şeyler konuşacaksın sandım.
Benim biraz kafam karışık da. Neyse, ben sempozyumdan önce seni <laughs> yormayayım. Sonra konuşuruz.
Olur mu öyle şey? Senin düşüncelerin, görüşlerin benim için çok önemli. O zaman akşam 7'de.
Akşam 7'de.
Ciao.
Bu da yeni çıktı. Çav çav çav. Eline sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.